Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu suluğu düzelteceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi erkek suluğu ve ben buraları düzelttim arkadaşlar az bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kadarıyla düzeltiyorum. Şöyle iyi bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi ben arkadaşlar şöyle renklendirdim arkadaşlar. Pembe ile morla. Evet, pembe morla renklendirdim arkadaşlar. Şu boyalarla renklendiriyorum. Böyle boyalarla renklendiriyorum. Bu arada arkadaşlar bu boyalar kalitesiz diyorlar bazılarınız ama kaliteli bir mülktür arkadaşlar bunlar. Yani mülk diyorum ama arkadaşlar kaliteli sadece. Çok güzeller. Ben beğeniyorum. Şimdi arkadaşlar biraz getirirken boyaları gitmiş. Az daha boyayasım var arkadaşlar. Şöyle biraz daha boyuyorum. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi mordan da gitmiş arkadaşlar biraz. Şöyle boyuyorum arkadaşlar. İnşallah belki erkek şey olduğu belli olmayacak. Olursa da ne yapayım artık. Şöyle tamam. Şimdi yanına dönüyorum arkadaşlar. Yanına hangi renk yapalım arkadaşlar söyleyin. Ben sarı renk yapmayı düşünüyorum. Şu rengi. Evet arkadaşlar gözükmüyor öyle. O yüzden arkadaşlar yapmıyorum. Bakalım. Sarı gözükmüyor arkadaşlar. Sarıyı o yüzden siliyorum. Sarı olmaz. Gri yapacağım arkadaşlar. Yok, gri de olmuyor. Mavi yapmak zorundayım arkadaşlar. Mavi daha iyi. Bana göre. Tabii ki. Size göre mavi iyi mi arkadaşlar? Pek bilmem. Aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Maviyi seven var mı yok mu diye. Ben maviyi gerçekten de açıkçası seviyorum. Bazıları diyor ki erkek rengi. Mavi arkadaşlar ne erkek rengi ne kız rengi arkadaşlar. Yani erkek kız fark etmiyor mavi renkte arkadaşlar. Yani bazıları gülüyor okula öyle mavi renkli bir şeyler getiriyorlar bazı kızlar. Gülüyor. Şimdi erkekler arkadaşlar pembe bir şey getirse güleceğiz mi biz kızlar olarak? Hayır. Gülmek yerine diyeceğiz ki Üzülme. Pembenin kızı veya erkesi yok demek lazım. Dalga geçeceğimiz yere. Ama erkekler arkadaşlar bu düşüncede değil. Bildiğim böyle dalga geçer arkadaşlar, mavi bir şey okula getirirsiniz diye. Getirdiğinizde bizimkiler böyle arkadaşlar. Sizinkiler arkadaşlar bu arada bunu da aşağı yazın arkadaşlar. Sorum olacak size. Sizin sınıfta arkadaşlar siz böyle mavi bir şey getirdiğinizde sizle dalga geçiyorlar mı? Veya siz erkekler pembe bir şey getirdiğinde siz dalga geçiyor musunuz? Veya benim gibi düşünüyor musunuz? Öyle yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten dalga geçmeyin. Ben öyle bir dünya istemiyorum. Kendinizi düzeltebilirsiniz. Bence hiçbir kızla veya erkekle dalga geçmeyin derim ben. Bu da arkadaşlar böyle bir şey oldu. Pek gözüküyor mu bilmiyorum ama bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bana göre güzel oldu. Güzel olmadı diyenler de yorumlara yazsın arkadaşlar. Kırmızıyla devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu giderek zorlaşmaya başladı. İlk iki kıtasını yapmışım arkadaşlar. O yüzden biraz özür dilerim sizden çünkü yaptığım için, yani yapmasaydım olurdu. Şöyle tüm renklerden katacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar duruyorum. Niye duruyorum? Şu renk hariç kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, başka morla pembe arkadaşlar yasaklandı. Yani bunları daha kullanmıyorum. Ve bu siyahları etrafına yaptığım şeyin etrafına yapacağım bu siyah. O yüzden bunu da ayırıyorum. Bu renkler kaldığı için arkadaşlar kırmızıyla devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü kırmızı yerine yaptığım için arkadaşlar sizin tarafınızdan gözüküyor mu bilmiyorum. Gözükmeyebilir arkadaşlar. En sonunda zaten göstereceğim hepinize. Çok daha güzel oldu diye düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım ben. Gerçekten <laughs> merhaba. Yani böyle daha kolay yaparım diye düşünüyorum. Daha iyi yaparım diye düşünüyorum. Evet, şöyle hızlanalım biraz. Hızlı yapalım arkadaşlar. Hiç uğraşmak istemiyorum.
Hiç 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 uğraşasım yok arkadaşlar böyle şeylerle. O yüzden biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Ben biraz hızlı yapmaya çalışıyorum ki şöyle güzel bir şekilde yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu bu. En çok da <laughs> kırmızı gözüküyor. Pembe arkadaşlar soluk oluyor bazen. O yüzden arkadaşlar pembe biraz böyle daha çoğunluklu yapmak istiyorum. Pembe böyle arkadaşlar soluk gidiyor bazen. Pembe olup olmadığı gözükmüyor o yüzden. Biraz sinirleniyorum arkadaşlar öyle olunca da. Mor bunu tamamlayalım biraz da. Mavi zaten güzel bir şekilde gözüktüğünden dolayı pek ona bir şey diyemiyorum. Diyemem de zaten. Çünkü arkadaşlar çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi sıradaki rengimiz neymiş? Bakalım. Sarıyı da eliyorum arkadaşlar. Sarıdan olmadığından dolayı. Ve gri de eliyorum çünkü gri de olmuyor. Arkadaşlar sırada bu renk var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bu renkte de bir güzel şekilde boyayacağım. Ve suluğumuzu düzelteceğim.
Evet, şimdi şu renkle yapıyorum. Arkadaşlar birazcık hastayım, belli oluyor mu bilmiyorum. Bu renk olmuyor arkadaşlar bu arada. Belli oluyor mu da bilmiyorum o yüzden. Peki sesimi yükseltemeyeceğim arkadaşlar. Yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. En son yükseltme derecesi bu arkadaşlar. Çok yükseltebiliyordum bazı videolarımda. Hatta çok baya baya yükseltiyordum. Ama bu videoda baya bir yükseltemeyeceğim arkadaşlar. Hatta hiç yükseltemeyeceğim. O yüzden az güzelleştireyim arkadaşlar. Ve burayı da tam komple bu renk yaptıktan sonra işimiz bitiyor arkadaşlar. Evet. Uf, arkadaşlar çok yorucu biraz. Arkadaşlar ben bunu boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitti modelim. Böyle bir şey oldu, görüyor musunuz bilemem. Şöyle bir göstereyim ben. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Nerede oraya? Yer. Aa, burasını arkadaşlar. Burasını arkadaşlar. Dur göstereyim. Tam burasını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boyamadım. Çünkü arkadaşlar orası suyun miktarını gösteren yer. O yüzden boyamıyorum. Güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi etrafını boyayayım. Sonra göstereceğim size. Boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, renklerim bayağı bir gözükmüyor. O yüzden özür dilerim. Şöyle bir suluk oldu. Altı siyah. Üstü arkadaşlar azar azar siyah. Görenleriniz var mı bilmiyorum. Bayağı uğraştım arkadaşlar. Renkleri de var böyle. Gökkuşağı rengi.
Anlarlarsa anlarsınlar arkadaşlar. Çok güzel bir suluk. Bu arada arkadaşlar suluğumuz şöyle açılıyor, göstereyim. Arkadaşlar su mu içmek istiyorsunuz? Aa, burasını bastım mı açılıyor. Dur, açamadım. Dur, basamıyorum ki doğru yere. Bakın gördüğünüz gibi açıldı. Burada da biberonumuz var. Biberonumuzdan su içiyoruz. Su. Durun, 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 durun arkadaşlar. Sıkıntı çıktı arkadaşlar. Hemen ameliyat, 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 ameliyat. Şöyle bir ameliyat yapalım. Çünkü sıkıntı çıktı. Sıkıntı da yani çok kötü bir sıkıntı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Böyle de kapanıyor. Arkadaşlar su mu içmek istiyorsunuz? Şimdi arkadaşlar teneffüse çıktınız. Teneffüste arkadaşlar böyle askılıklı şey alın arkadaşlar. Bir de böyle istediğiniz gibi böyle şey alabilirsiniz. İstediğiniz gibi olabilir. Benim tercihim böyle bir şey almanız. Çünkü okuldan dönerken falan böyle takarsınız arkadaşlar. Böyle gidersiniz. Böyle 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 gidersiniz arkadaşlar. Hiç yani bunu düşünmeniz gerek yok arkadaşlar. Böyle zaten kendiliğinden gelir. Hiç düşünmenize gerek yok. Böyle gitseniz de hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Çok da güzel bir suluk. Sabaha kadar arkadaşlar kuruyacak. Sabah video çekebilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. O bana değil size bağlı. Güzelleşip gideceğim. Yani sabah rutinini videomu çeker miyim bilmiyorum. Şimdi o zaman arkadaşlar videomu beğenin. Ve sonra yorum yapın. Ve sonra da abone olun. Bu kadar basit. Hepinize görüşürüz diliyorum. Hepinizi de seviyorum. Evet, şöyle arkadaşlar öncelikle kremlerimi doldururken video çekmek istiyorum. Şöyle düzenleyeyim. Bu suluğu az kenara çekeceğim arkadaşlar ben. Şöyle. Evet arkadaşlar, dediklerimi yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi tekrardan seviyorum ve öpüyorum. Görüşürüz.